İsrail Türkiye'de İsrail'den daha güçlüdür. Gösterdik mi bu gazeteyi? Gitmişler, uçağa binmişler, övünüyorlar. Bu ülkede Yalçın Küçük var. Ben varım. Ben sizin iç yüzünüzü gösteririm. Siz bunun için gittiniz. Düne kadar küçümsediğiniz Araplara yalvarıyorsunuz. Araplar diyor ki İsrail'le uzaklaşmayın. Ha. Eğer Türkiye'de bir insan başbakan olup da New York'a gider gitmez Yahudi Partisi'nin ileri gelenleriyle görüşüyorsa o zaman başka bir şey. Ne demişler bu? Bunu da Habertürk yapıyor. Habertürk arada haber veriyor.
Evet.
Böyle uzaktan alıyoruz. Haber diyor ki gitti diyor. İlk konuştu diyor. Levi Şemtov diye bir rahip demiş ki Ahmedinejat'ın konuşurken terk et demiş. Bakın ey kavmi Türk, ey kurmay öğrencileri, hangi ülkedesiniz? İslamcı olduğunu iddia eden birisi gidiyor oraya. Türkiye'de başbakanlık sıfatı var. Gider gitmez uçaktan iner inmez orada bir Rabbi diyor ki adı Şemtov. Şemtov Türkiye'de çok isimdir. Şem isimdir, Tov güzel demektir. Tuğba ile aynı isimdir. Evet. Şemtov, İnam, Namal.
Özgün Amal var.
Neyse. Sen de konuşma. Kimseyi kastetmiyorum. Ben bir bilim yapıyorum. Ha, ondan sonra.
Başınızı derde sokmak için konuşmuyorum.
Ha. Hayır efendim, bunlar bu bilim. Bunlar da bunun bir şakası falan yok.
Evet.
Derdim. Musa'dan yapılıyor. Ne diyor? Ben ne diyorum? Sıkıştırıyorum. Ben ne diyorum? Freud ne diyor? Musa kitabında
İsim ve soy isimlerine bakarak.
bakarak yaparız diyor.
Evet.
Musa adı diyor. Musa adı diyor. İbrani değil Kıptice'dir diyor. Yalçın Küçük de diyor ki Musa adı, bir tek Musa filmine giderseniz görürsünüz. Oradaki prenses alır nehirden çıkan senin adını suda koydum der. Sudan der. Kıptice Musa demektir. Bizimkiler ne yaparlar bunu? Suden yaparlar. Sudan yaparlar. Pakize Suda bana kızıyor mu? Suda yaparlar. Niye kızıyorsun? Orhan Suda benim Türkiye İşçi Partisi'nden arkadaşım, babam. Çok güzel bir insandır. Bana da derler İbrani olarak. Desinler, bunda kötü bir şey. Siz hak ettiğiniz yere geliyor musunuz? Siz bu topraklara bağlı mısınız? İçimizde olacak bunlar. Ayrıca değildir dersiniz, değildir. Ama benim geliştirdiğim bilime göre Freud'e göre Musa Suden demektir, Sudan demektir, Sodam demektir, Sude demektir, Suda demektir. Tekrar buraya geliyoruz. Şemtov adı da azarlamış Tayyip Bey'i. O Akdağ diye birisini azarlıyor ama evvela oradan azarlanarak gelmiş.
Evet.
Obama da artık Obama'nın memuru çok zayıf. Çok zayıf olduğu için şu anda Obama ne derse onu yapıyor. Ve hiçbir şey yapamıyor Kürtler'de. Kürtler için de söyleyeceğim. 5 dakikayı, 3 dakikayı Kürtler.
Ama zaten 4 dakika kaldı.
4 dakika mı kaldı?
Şimdi işaret ettiler, 4 dakika kaldı.
Geç. Tamam. Ahmedinejat. Bakın burada söylemişler. Ben bir bilim yapıyorum, bu bitti. Bu bilimde bu çıkmış bunu. Bunu Silivri'de de gösteriyorum. Bunu da yazacağım. Ahmet'ini Sabırcıyan. Sabırcıyanmış ama ben söyledim size, onlar benim gibi iyi bilmediği için Nejat adı da İran'da ve Türkiye'de mutlak olarak değil, İbranilerin de kullandığı bir isim. Yani bana Ahmedinejat dediniz mi adı o. İsim değiştirmiş diyorlar. O zaman bitiriyorum. Vaktim yok. Bu kadar yeter. Yeter bilim. Onları öğrensinler. Şimdi 3 dakikamız mı kaldı?
Evet.
Güzel. Var mı başka soru?
Artık toparlamak için 3 dakikayı kullanabiliriz.
3 dakika. Tamam.
Evet.
Hiçbir kapıyı açamayacaklar. Hiçbir güçleri yoktur. Bu ara Deniz Baykal'a söylüyorum. Halka gitsin. Ama onu destekliyoruz bakın. O kadar da değil. Türkiye'de görüyorsunuz, Türkiye'yi vermiyor. Ordu şu anda kendisine layık olmayan muamelelere muhatap oluyor. Ama onun ötesinde Hüsamettin Cindoruk çok Türkiye'de olmamış güzel bir politikacı örneği çizdi. Risk aldı, kurdu, bir müddet sonra da devredecek. Hüsamettin Bey, o parti ne oy alır orası önemli ama birçok dengeleri oynatacaktır. Sarıgül'ün partisi de oynatacaktır. Türkiye'de öyle değil. Kimse bu ülkeyi teslim etmemiş. Ordu da bunu bilsin. Bu işin sonu geldi AKP'nin. Önemli olan nasıl çıkacağımızdır. Çıkacağımız çok önemlidir. Hiçbir kapıyı açamıyor. Yalçın Küçük dedi ki, Musul'u almazsanız Diyarbakır'ı veriyorsunuz. Şimdi Obama'nın istediği olarak Diyarbakır'ı Musul'a veriyorlar. Buna vaktimiz yok. İleride 10 sene sonra bir program daha yaparız. Hiçbir şey olmadı. Kürtler de yine Deniz Baykal'ın söylediği doğru. Bir zafer kazandılar.
Onu yaparlar. Ordu çok hatalıdır. Görünüş kötüydü. Görünüş değil, özü kötüydü. Kanunsuzdur. Kanunsuz ceza olmaz, kanunsuz af olmaz. Çıkartacaksın erteleme yasasını. 15 yıla kadar bütün suçlar diyecek.
Ama o zaman Silivri'de çıkartmak zorunda kalacak.
Kim olursa olsun Sarp Kuray'a çıkacak. Kapkaçtan girenler, kapkaç bir yoksulluk isyanıdır. Onların hepsi girecekler. Kürtler de istiyorsanız bunu yaparsınız. Böyle kaçamak şeyler olmaz. Her şey kaçamak, kanunsuz. Abdullah Gül gitmiş cemevine. Cemevini kanunsuz sayıyorsanız senin Diyanet İşleri Başkanı'nın cemevini saymıyor. Evvela kabul edeceksiniz. Burası aşiret devleti değil. Ha, Kürtler mi? Evet. Bu zafer Pirus zaferidir. Ey Kürtler, hiçbir zaman bu kadar amacınızdan uzaklaşmadınız. Artık size şunu söylüyorum. İddianameleri okuyun, orada okuyun. Bir de burada da yanlış. Ben bu gazeteler almışlar, demin söylediğim İşçi Partisi'nin toplantısında. Ben Kürtçe türkü söyledim demiş. Ben türkü söyleyemem. Biz Türkler söyledik. Siz yoksunuz. Daha bir tarafa bırakıyorum. Onun dışında hiçbir şey yoksunuz. DTP hiçbir şey yapmadınız. Her şeyi biz Türkler yaptık. Ve siz şu anda ey Kürtler, bu bir Pirus zaferidir. Öyle bir zafer aldınız ki her şeyi kaybettiniz. Çok yoruldunuz. Cumhuriyetten çok uzaklaştınız. Sizin demokratik cumhuriyet ve benzeri laflarınız hiçbir inandırıcılığı yoktur. Bütün cumhuriyetçilerle aranıza duvarlar, barajlar attınız. Bunun içinde boğulursunuz. Aklınızı başınıza alın. Cumhuriyete sahip çıkın. Layık olun. Ordunun hakkındaki her komployu alkışlamaya, o Kaplanov gibi adamlara, burada Kaplan da var.
Evet, evet.
Ahmet bilmem ne gibi adamlarla hiçbir yere gidemezsiniz. Biz varız. Biz varız. Biz varız. Benim söylediğim orada da çok büyük bir kararlılık var. Ordu da bunu bilsin. Halkta bir kararlılık var. Bir yığın yerden patlıyor. Demokrat Parti bir patlamadır. Öbürü olacaktır. Herkes aklını başına alsın. Sana sevgiler.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Evet sevgili Ulusal Kanal seyircileri, gündem programının sonuna geldik. Çok yazık, çok üzüldüğüm bir nokta, yaklaşık 100 civarında soru geldi Yalçın Küçük'e ama 2 saate yakın zaman da yetmedi. Bu soruları daha sonra Yalçın Küçük'e vereceğim. Yanıtlarını sizlere iletmeye çalışacağım. Efendim çok teşekkür ediyorum bizleri izlediğiniz için. Sağ olun, var olun. Gündem programında Profesör Yalçın Küçük gündemi değerlendirdi. Hoşça kalın.